Evet Kaan Bey, biz de artık veda cümlelerini kuralım. Şimdi şöyle bir özetlemek gerekirse, belki programı yarısında açmış olan izleyicilerimiz olabilir. Çok önemli şeyler söylediniz her ikiniz de. Amerika Birleşik Devletleri toprak kaybedecek, göreceksiniz bunu dedi Kaan Sarıaydın. Avrupa Birliği zaten dağılıyor anladığımız kadarıyla. Bunun işaretleri zaten vardı. Avrupa Birliği bir ortak katılım merkezi olmaktan çıkıyor. Biz de yıllarca boşu boşuna <laughs> heves ettik. Sonu böyle olacağı belliydi. Türkiye adına önemli şeyler söylediniz. Türkiye 1-2 yıl içerisinde kısa vadede sıkıntılar yaşayacağız. Evet, bu işin sosyal ekonomik boyutları olacak, buna hazır olun ama birkaç yıl içerisinde de bunları da böyle hamaset cümleleri olarak kurmuyorum dedi Kaan Sarıaydın. Bana inanın dedi.
Kesinlikle.
Parlayan yıldız olacak.
Evet.
Bu süreçten de olumlu bir döneme girecek birkaç yıl içerisinde. 2030 dediniz değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Hı hı.
2030'a kadar da önemli bir ülke, ilk 5 ülke sıralamasındaki yerini alacak dedi.
Evet. Evet.
Bunlara istediğiniz eklemeleri yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ama ben sizden şunu da istiyorum. Bir, lütfen salgın bu iş ne zaman bitere sizden de bir yanıt istiyorum.
Hı hı.
Ama izleyen insanlar şunu da merak ediyor olabilir. Tamam, söylediklerinizi çok güzel anladık da biz nasıl konumlanalım?
Hı hı.
Bireysel yaşamlarımızda ne yapalım? Bunu gençlere yönelik söyleyebilirsiniz, iş adamına yönelik söyleyebilirsiniz. Birkaç soruya aynı anda cevap vermekle mükellefsiniz sonunda.
Tamam. Şimdi bakın, burada bir korku yönetimi olduğu için bu virüs meselesi, teknosilah meselesi, daha doğrusu bunun adı teknosilah. Daha anlayacak insanlar yakında neden öyle dediğimi. Bu teknosilah meselesi yakında değişik bir şekil alacak. Bakın bugün Almanya açıkladı.
Nasıl bir şekil? Daha açık anlatalım.
Almanya açıkladı, artık normal hayata dönmeye başlıyorlar. Mayıs'tan itibaren okullar da açılıyor orada. İnsanlar alışacak bu hayata.
Biz de yakında normale döneceğiz.
Biz de yakında normale döneceğiz. Normal derken ama şuna dikkatli olun. Eski normal değil, yeni bir normal.
Ha.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman bu bittiğimiz yerden başlamayacağız. Yeni bir sürece girdik. Yeni bir süreçte yeni bir hayat. Hiçbir şey bir daha aynı olmayacak eskisi gibi. Ama korkudan kurtulmaları lazım. İnsanlar diyorlar ya ne yapayım diye. Hayal etmeyi unutmasınlar. Korkuya kapılan insan hayal edemez. Hayallerini teslim etmiştir. Şimdi bunu deyince yine pesimistler, ama ne, nasıl hayal et? Ya hayal et. Zaten öleceksin. Her zaman diyorum, kötü haberim var. Hepimiz öleceğiz. Yani bunu hep unutuyor insanoğlu. Tatlı geliyor onlara. Ya korkmayın. Bir de lütfen siz kendiniz ben varım deyin. Ben varım demeyen bu zümrenin istediği olur. Ama şunu da unutmayın. Bir de ekonomik realite var.
Ne ulus devletlerine ne o küresel gücün işine gelir. Uzun vadeli üretimin durması. Ondan başlayacak gene. Takır takır her şey başlayacak. Problem orada olmayacak. Sorun bu basılan sonsuz miktardaki paralar ve artık astronomik anlamda boyutlarda olan devletlerin borçlandırılması olacak. Onların istediği nedir? Odur. Çünkü o küresel gücün en büyük silahı ve asıl mesleğine ne yapıyorlar? Tefeci onlar. Tefecilik yapıyorlar. IMF 1 trilyon dolar veriyorsa IMF Amerika'nın değil, onu da söyleyeyim, her zaman diyorum ulusüstü bir yapıdır. Diyor 1 trilyon dolar vereceğim. 90 tane ülke kapıya dikilmiş. Dikkat! Biz gitmeyelim o yola. Sakın ha! Oradan para alanlar onların avucundadır. Ve Ukrayna aldı. Ne yaptı? Tarım alanlarını satmasını kabul etmesi gerekti. Ha, tabii çok yumuşak yapılır bu iş. Parlamentodan geçirirken dendi kendi vatandaşlarımıza satacağız. Onlar da bir sürü paravanlar olacak. Ağızları sulanıyor bizim topraklarımızı satın almaya onların. Çünkü buradaki keramet orada. Biraz önce açıkladığım konuyu çok derin incelesin insanlar. Ben daha çok açıklamalar yaparım ondan. Güvenin kendinize. Devamlı pes etmek hiçbir şeye yaramaz. Herkes uzakta arıyor değil mi? Yıllardır aman Türkiye'den giderim yurt dışına, sen niye gitmiyorsun, sen uluslararası bir insansın diye. Gitmem. Bura bizim topraklarımız, ben buraya inanıyorum. İnsanlar pes etmesin ve biraz önce Cumhurbaşkanımızın söylediği bir şey çok doğru. Adil gelir dağılımı olması lazım. Onun için kendi milletimiz kazanç kaynakları açılması lazım. Bürokratik engeller kalkması lazım. Ve bir şey daha söyleyeyim size. Bugüne kadar hiç topraktan işi olmayan çok farklı, çok uluslu şirketler şu anda Türkiye'de toprak peşindeler. Neden acaba? Soru işareti mi sorayım? Yıllardır topluyorlar zaten. Bir sebebi var. Bizim kendi insanımız güvenmediği şeye o zümrenin, onların paravanları burada harekete geçtiyse anlayın artık bir sebebi var. Biz bir adil düzene gideceğiz. Evet, sancılar olacak. Doğum sancısı gibi, çocuklukta da çektiğin sorunlar gibi. Ne kadar güzel anne babamın himayesinde büyürken derdiniz yoktur. Ama birden hayata atlayınca para kazanmanız gerektiğini öğrenince de ağrılar çekiyorsunuz, sızıntılar vardır. Hayat böyledir. Ama güzelliği de bundan sonraki başarıda biz varım dememiz lazım. Kapanıp da sakın ha birbirimizden ürkerek birbirimize el uzatmamayı yapmayalım. O zaman kazanırlar işte. Ona izin vermeyeceğiz.
Peki.